Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sizlerle beraber tekrar bir PUBG Mobile videosuna hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Hemen şapkanı aldım, şapkanı aldım. Hemen aşağı iniyorum, hemen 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 hemen. AKM güzel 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 güzel, hemen yükselt AKM'yi. Dur, yükselt yükselt şimdi ha. Hemen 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 seri ol, seri ol. En az bugün bir 5-10 kill yapmam istiyorum. Yapmak istiyorum en azından bir 5-6 kill. AKM olsa da şimdi geçmeyeceğim, geçeceğim. Ne yapacak bir şey yok. Şuradan şuradan şöyle alalım alalım alalım. Aa dur, şu şapkanı alayım, dur. Bu daha güzel. Biraz daha iyi. Sen niye duruyorsun? Bak. He, bizim çantamız yok. Bir dakika. Çantamız yok bizim. Çantamız artık var. 556 yok, almayalım. Bunu almayalım. Şunu bırak. Şunu al. Şu bombayı al. Şunu al. Şunu bırak. Tamam. Hadi bakalım, dur. Şeyimiz var mı? Evet, yaratılık. Ne yapıyor? Abi ne yapıyorsun sen? Ya ne atıyorsun? Ne istiyorum ben ya? Ben sana sanki bir şey istedim de atıyor. Hadi bakalım. Hadi. Hoppa, bana vuruyor, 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 vuruyor. Hoppa. Yedik, güzel yedik. Çok güzel yedik. Çok güzel yedik, çok güzel. Aa, bak bakıyor oradan şerefsiz. Bak gördüm arkadaşlar. Orta pencere bak, oraya geçti bak, koşuyor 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 koşuyor. Lan bu şerefsiz ben öldüreceğim valla. Gel lan içeri. 4 numara ananı nubaymış. Orada gitmem lazım. Yoksa öleceğiz, hepimiz beraber öleceğiz. Ona gitmezsem. Gel tutayım kanka. Arkadan da bir de sıkıyor. Arkaya halledeceğiz ilk önce. Yapacak bir şey yok. Bak geçti oraya. Kanka sen sıkıntı etme, ben buradayım. Birinci şahısa geç.
Ya niye bitiriyorsun? Abi sen niye bitiriyorsun ki? Niye bitiriyorsun ki? Benim takım arkadaşımı niye bitiriyorsun? Abi nasıl bir şerefsizlik ya bu? Her şeyini alacağım ya. Niye benim takım arkadaşımı bitiriyorsun ki yani? En azından onu öldürdüm. Biraz onun acısı dinmiştir. Hemen gidip çağıracağım arkadaşımı. Sonra geri geleceğim. Geri geleceğim mi o adamları haklayacağız hepsini. Bayıldı çünkü. Bayılmasa. Tamam. Bayıldı ama. Hemen çağırayım. Hoppa. Çağırdı arkadaş nerede? Lan ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ya abi ben böyle işim bata. Of. Üf. Üf üf üf. 3 numara önünde adam var. Önünde adam var. 3 numara. Çağırabilir mi acaba ben şu an? Çağıramaz. Öldü çünkü. Neyse 1 numara çağırabilirse çağırır. Gider sonra bak şuradan çağırır bize. Neresi orası? Dur bakayım. Evler değil mi? Şurası. Bakayım. Aa, orası aynen. Şu an aklıma geçen yer. Arkadaşlar hepsini baydım. Onunla giriyordum tam. Adamda Uzi vardı. Uzi'yi unuttum. Scarlet'e ver sandım. Uçacağım oraya direkt. Şuraya uçmaya çalışacağım. Araba bulmaya çalışacağım. Of. Aa killerim geliyor ha. Killerim geliyor. Bazılarını tutamamış. Bazı bot vurmuştum bir tane. Onun kili gelmiştir. Bir tane orada bot vardı ya arkadaşlar. Onu vurmuş. Onun kili gelmiştir. Hadi gidelim. Burada araba olması lazımdı.
Burada araba vardı ya. Oğlum hesabımdan çok kötü gidiyor. Burada araba vardı. Adamlar. Abi sesi kaç metreden geliyor? 250 metreden geliyor işte. Ha, 250 metreden uzak uzak geliyor. Ha benim öldüğüm yer. Tak şunu. Artık ya. Nasıl bir şey? Ya abi bu ne ya? Çıksam mı? Çıkıyor mu? Bak eksi yer miydik? Dur. Şey miyiz? Yemeyiz. Yok yemeyiz yemeyiz. Çıkmayalım bir dakika. Şöyle kalsın, yemeyiz. Arkadaşımıza koşabiliriz ama. Çok koşabilirim. 3 kişiler ya arkadaşlar. Ondan şey yapamadım. 3 numara gelsin.
Arkadaşlar çok kötü bir şekilde öldük ama 3 kişi onları darlayacağız şimdi. Ben şu canımı toparlayayım. Şunu da ilotlayayım. Şimdi kazanamazsam kötü bir şey olacak. Video çıkmayacak. Kazanmasak da atmak zorundayım. Yani çok deniyorum ben. Bundan önce 2-3 maç denedim. Şey olmadı. Kill yetmedi yani. Bir 3-4 kill almam lazım en fazla. Orada 1-2 kill alabiliyordum en fazla.
Hayır, 1-2 kill en fazlaydı. Ağzına yedi de. HS 1 numara HS HS. Kapatayım, tamam, kapatacağım bir dakika. Ama ilk önce bana bir tane arkadaş kişisi atmış. Onu kabul edeyim mi? Diğer videoda bu videoda aşağıda yorumlara yazın. Kabul edeyim mi etmeyeyim mi? Siz belirtin, ona göre bir şeyler yapalım. Bir de başarımlardan yapamadım artık. Hepsini ekleyeceğim de. Benim bir sürü başarımım var. Bir burada var. Burada var. Dur geçmiyor. Heh, burada var bak. Burada var. Burada da var. Burada da var. Her yerde var başarımım. Ama son 5 puanla şey olamadım hala. Bu arada ismimi bırakıyorum. Cosmic A 1120. ID'mi de bakın bırakayım hemen. Bir dakika, ID'mi de bırakayım. ID'mi bakın. ID'mi şuradan zoomlayın. Ay. Zoomlamayın. Zoomlama, boşver. Şurada bak. Tam şurada. İsmimin altında gözüküyor. Direkt oradan girip yazabilirsiniz. Eğer aklınıza kalmıyorsa ben de böyle yapıyordum. İlk bir kağıdı alın. Kaleme alın. Yazın ID'yi. Sonra eklersiniz oyuna girip. Neyse, videoyu kapatayım arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.